Merhabalar, oyun içinde iki ekip eşleşmiş. Ben de maçı izleyecektim. Dedim bir yandan da video çekeyim. Sol taraf zaten bildiğimiz Violence kadrosu. Sağ tarafta bizimkilerin ekip, arkadaşların. Maçlarını izleyecektim öyle. Dedim bir yandan video olsun. Video çekmemiştim bugün. Şimdi draftlara baktığımız zaman draftta bence hangi taraf daha üstün? Bence sol taraf daha üstün. Sebebi ise sağ tarafta Faramis var, sol tarafta Lylia var. Lylia Faramis'i rahat bir şekilde counterlayabiliyor. Ultisini rahat bir şekilde patlatabiliyor. Ayrıca Gatot da Chou'yu çok counterlayan bir hero. Burada zaten Chou çok yanlış girdi oraya. Yani Lylia'dan bir ton hasar yedi. Base atacak. Geri düşecek boştan yere. Yani geri düşecekten kastım haritadaki görüşü verecek. Yani zaten farm atan bir rol değil ama haritadaki görüşü kaybedecek. Gatot neden buraya geldi? İnterneti gitti herhalde. Akdeniz'i mavi taraf aldı. Bu sırada karşı ormanı dönüyor Hayabusa. Burada bir gank çıkar mı? Burada bir gank çıkacak. Yani Hylos çok önde yakalandı. Canlandırı gidecek. Hem canlandırı gitti hem canı hala az. Şu an sol taraf bayağı avantajlı başladı maça. Yukarıda ne oluyor? Yukarıda güzel bir gank gelmiş. Hariti düşürüyorlar Hayabusa ile birlikte. Bu gank'e ihtiyacı vardı sağ tarafın. Yoksa bayağı geri düşeceklerdi çünkü midde bayağı dövülmüşlerdi. Hylos'un canlandırı vesaire de gitti. Lylia'nın safı mı gitti? Safı gitmiş. Sol tarafta smite yok. Sağ tarafta var mı bilmiyorum. Şu an bu Turtle Fight'ında sağ taraf daha güçlüydü ama oynamadılar. Hayabusa'nın smite'ı mı yoktu acaba? Çünkü hem Faramis dört level olacaktı. Olmak üzereydi. Lylia base'deydi. Safı da yoktu. Turtle'ı çok rahat bitirdi sol taraf. Biraz daha delaylayabilirdi sağ taraf bence. Belki Haya'nın smite yoktur, o yüzden denememişlerdir. Ama en azından fight'a oynayabilirlerdi. Fight'a oynasalar Turtle'ı verip fight'a alabilirlerdi bence. Chou dash'lerini boşa attı. Haya da kötü yakalandı. Yani bence Chou'nun hatası biraz. Orada olduklarını belli etti. Gatot'un W'sunu Hayabusa da yedi Chou'nun yüzünden. İkisi birlikte yediler. İkisi de neredeyse ölüyordu. Sadece biri öldü. Chou'nun hatası burası. Orada kendi de ölebilirdi. Takım arkadaşını öldürttü.
Q'larını bir tık boşa attığı için Gatot ona W denedi ve Hayabusa da yakalandı şansa o W'ya. Burada yine Chou'yu yakalıyorlar. Chou şu an çok kırılgan. Early'de dash'lerini boşa atarsa veya bir taunt yerse çok rahat düşebiliyor. Yani Chou'nun da zorluğu bu. Aslında komboları vesaire basit ama Chou'yu oynamak için birazcık daha akıllıca oynamak gerekiyor. Önemli olan flash kombolarını bilmek değil. Burada Harith çok önde yakalandı. Yani Faramis'ten çok kötü bir ulti geldi. Ultiye hiç gerek yoktu. Ultisini boşa verdi. Turtle fight'ı var az sonra. Hylos devam ediyor ama bence gereksiz devam ediyor. Zaten manası da bitti. Turtle çıkıyor. Bir tur reset alsaydı daha iyi olurdu. Şu an Turtle'a dönmek zorunda. Burada Hayabusa'yı da darlıyorlar. Blue'su gitti mi? Blue'su gitti. Uranüs'ten güzel bir hamle. Burada ölmez bu arada Uranüs. O Uranüs'e vuracak hasarları yok. Uranüs varken mid'e Faramis almaları çok saçma bence. Hasar atamazlar o Uranüs'e. A P hasarları yok. Artı zaten Lylia counterlıyor Faramis'i. Yani Harith'i de salmışlar free'den. Bilemedim. Bence draftları çok kötü. Zaten Chou Gatot matchup'ında da Gatot daha üstün. Yine üstte bir gank geliyor. Safını aldılar Harith'in. Mid'de neler oluyor? bir dörde döndüler şu anda. Hay, şey Hylos diyorum. Uranüs artık takımla birlikte oynayacak. Brian altı itiyor. Sağ tarafta Hylos hala lane'i tutuyor. Orada iki kişiler, burada eksikler bu yüzden. Chou yine dashlerini kullandı. Dashleri yok şu an. Mid push'unu, mid push'unu da çok güzel bir şekilde mavi taraf aldı. Buraya geliyorlar. Burada şu an dört versus üç izleyeceğiz. Burası büyük ihtimalle lose olacak. Ama Faramis'ten fena bir ulti gelmedi. Daha doğrusu sol taraf gereksiz girdi. Yani zaten Faramis'in ultisi olduğu belliydi. Gatot ultisiyle girmeye gerek yoktu. Gatot ultisini daha disengage için bekletmek daha mantıklı Chou varken. Gatot ultisine gerek yoktu oraya dive atmak için. Faramis ultisinin olduğunu bile bile. Burada Chou yine önde kalıyor, ölüyor. Harith'ten güzel bir oyun. Moskov ultisini tutturdu. Güzel. Brian'a da güzel bir dodge gelmişti ama Harith'in W'sundan kaçamaz. W mu Q mu değdi orada tam göremedim açıkçası ama Harith'ten kaçması çok zor. Burayı da güzel bir şekilde kapattılar. Aslında çok saçma bir maç geçiyor. Bence iki taraf da çok yanlış oynuyor şu an. Yani güzel bir maç değil yani.
Burada Uranüs çok önde kaldı ama hasarları yok dediğim gibi. Yani kim vuracak ki bu Uranüs'e? Chou mu vuracak? Yani Faramis mi vuracak? Hylos mu vuracak? Kim vuracak bu Uranüs'e? Bir belki Haya vurur, bir de Moskov vurur kasılınca. Bu Turtle'a sağ taraf oynayamaz eğer sol taraf satmazsa. Gatot'un ultisini boşa atması lazım sağ tarafın oynayabilmesi için. Yani Gatot'un ultisini engage için atması lazım. Eğer disengage bekletirse Chou'ya hayatta oynayamaz. Chou ne yaptı? Chou'nun ne yaptığını anlayamadım. Evet. Gatot'tan fena bir ulti gelmedi ama arkası yok. Yani gerek yoktu bence ultisini kullanmaya. Dediğim gibi ultisini daha disengage için bekletse iyi olabilir. Hayabusa üstü ittirdi, tempoyu aldı. Bakalım bir versus biri kim kazanacak? Ama Brian çok önde. Hayabusa'nın yapabileceği hiçbir şey yok şu an. Bu kadar önde bir Suyo'ya. Altta ne oluyor? Üstte yüksek ihtimalle Hayabusa ölecek zaten. Ulti attı oraya. Yo, güzel çıktı. Burada sol taraf her türlü kazanacak zaten. Çok öndeler. Harit düz vuruşunu atamadı Hylos. Atsa ölecekti. Solo kill geleceği belliydi zaten. O yüzden çok izletmeye gerek duymadım. Hayabusa minyonlara ulti atıp çıkmayı denedi gölgesiyle ama yetişti Suyo bir şekilde. Harit'ten güzel bir saflaştır geldi. Moskov aslında iyi ulti tutturmuştu ama güzel oynadı aslında Moskov burayı da, işte yapabileceği bir şey yok. Sol tarafın takım oyunu daha iyi şu an. Faramis ultisi iyi geldi. Kurtardı en azından Moskov'u. Ama boştan yere ultisi gitmiş oldu yani. Çok free kaynak veriyorlar. Bu kadar free kaynak vermeye gerek yok. İki takım için de söylüyorum. Bence iki takım da çok yanlış oynuyor. Hayabusa'dan bir ulti geldi ama Harit çok önde. Yani o kadar ultiyi yemesine rağmen hasar yemiyor gördüğünüz gibi. Şu an hepsini kesebilecek durumda. Attığı hasarı görüyorsunuz. Hayabusa'dan gölge oyunları. Yedikleri slow'a bakar mısınız Uranüs'ten? Saldırı hızı da düştü. Büyük ihtimalle Ayaz almış. Bakacağım az sonra. Burada Brian sattı bence. Yani çok önde kaldı. Chou tekme atması normalde. O kadar derine girmeye gerek yoktu. Chou'nun bir ekstrası değil bence. Burada Gatot'tan güzel bir ulti geldi ama Yani şu an hasarları yok sol tarafın. Sol taraf sattı şu an. Hasarları yokken o fight'a devam etmemeleri gerekiyordu. Gatot Uranüs'ü satıp çıkabilirdi ultisiyle. Ultisini tekrar engage için attı. Kendisi de öldü. Ya belki kendisi çıksa biraz daha Lord'u delaylayabilirdi takım arkadaşları doğana kadar. Zaten yavaş alıyorlar gördüğünüz gibi geride oldukları için farmda. Lord'a çok hasarları yok. Şu rakibin görüşünü veriyor burada. Faramis çok önde kalmıştı ama sattırdı rakibe. Aslında Faramis'in hatasıydı o ama Suyo'ya sattırmış oldu. Burada Harit bu ulti açıyor ama Chu'ya yetişemiyor. Chu'nun Q'ları olduğu için hazır şekilde çok rahat kaçabiliyor oradan. Bu Lord'u rahat bir şekilde deflerler zaten, önde alırlar. Hala öndeler çünkü, bakalım farm tablosuna. Yo, aslında önde değiller. Farm farkı kapanmış ama sağ tarafta tek önde olan isim Moskov. Yani genel bir farm farkı yok ama bu farm farkı genel sağlanıyor. Yani taşıyıcıları hala sol tarafın çok önde. Zaten oyunu taşıyıcılar oynadığı için o farm farkı hala var diyebiliriz. Bir tek Moskov'un farmı güzel sağ tarafta şu an. Burada Gatot'tan güzel bir ulti ama yani Faramis'in ultisi yanlıştı bence. Yani Gatot ultisinin engage için atmasına rağmen kazanıyor şu an sol taraf. Güzel de bir ulti attı ama bence şu an yanlış bir oyun dönüyor iki taraf içinde. Çok yanlış bir oyun. Yani Gatot engage atmasına rağmen sol taraf fight'ı kazanıyorsa oyunda bayağı bir şeyler yanlıştır sağ taraf için. Demek ki o Faramis ultisinde bir sorun var. Burada Hayabusa güzel çıkmayı denedi ama yapabileceği bir şey yok. Çok öndeydi zaten. Rakip takımı kovaladı ve kestiler bir şekilde. Ya gördüğünüz gibi Moskov'un saldırı hızı falan kalmıyor Uranüs'e vurduğu için. Uranüs'ü kesecek bir tane çar yok. Yani hiçbir şey yapamazlar. Hylos çok önde kaldı yani. Oyunu da tutabilirler mi bakalım. Minyon geliyor arkadan. Harit kuleye kilitledi. Oyun burada bitecek gibi. Aynen öyle. Oyun burada bitiyor. Skor tablosuna bakalım. Lylia M V P almış. Zaten Lylia buraya bayağı güzel bir pickti. Hem Moskov'u biraz counterlıyor. Zaten Hylos'un counter olduğunu söylememe gerek yok. Faramis'in de bayağı counter ama Faramis kötü oynadı bu maçta. Chu'yu birazcık counterlıyor olabilir ama Chu da birazcık mekanik bir yere. O da Lylia'yı biraz counterlıyor.
Yani dengeliyor diyelim. Hayabusa biraz counterlayabilir Lilia'yı ama Lilia güzel oynadı bu maçta. M V P'yi de almış. Bence iki takım da yanlış oynadı dediğim gibi. Yani maçı sol tarafın kazanması sol tarafın kusursuz oynadığı anlamına gelmiyor. İki tarafın da bayağı hataları vardı. Sadece daha az hata yapan takım kazandı. Bu maçta Lilia hatasız oynadı mesela. Lilia taşıdı birazcık. Yani geri kalan takım da kötü mü oynadı? Güzel oynadı ama hatalar vardı dediğim gibi. Her neyse, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.